Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Çok güzel köfteli, sebzeli, efsane bir pirinç pilavı yapacağız. Köfte için iki yüz iki yüz yirmi gram kadar kıymam var. Bir yemek kaşığı un, biraz da baharat, pul biber, tuz, karabiber ve toz kırmızı biber kullanacağız. Bir kaşık kadar da zeytinyağı. Sebzelerim, iki tane domatesim var. Şöyle iki üç diş sarımsağım var. iki tane küçük patlıcan, üç tane patates, iki de yeşil biberim var. Ve pirincim var. Pirincim de bir buçuk su bardağı ama basmati, bu ince pirinçlerden, basmatilerden kullanacağız. Bir de neye ihtiyacımız olacak? Biraz tereyağı ve sıvı yağı. Bunlar da tereyağı en son üzerine koymak için, sıvı yağı da kızartmak için. Bir tavaya kızartma yağımı aldım, altını açtım. Şimdi öncelikle patatesin iki tanesini bunun altına dizmek için kullanacağız. En son tencerenin altına dizmek için. Diğerini küp küp doğruyorum. Çok iri yapmayın, çok küçük de yapmayın. Şimdi ebatlarını göstereceğim. Zar büyüklüğünde şöyle şu ebatlarda doğrayın. Patlıcanları da aynı şekilde doğrayacağız. Ve sırasıyla bunları kızartacağız. Biberleri doğrarken de şöyle ikiye yarıyorum. Sonra yaklaşık parmak genişliğinde biberlerimi de yine doğruyorum. Bu arada ne yapacağım? Pirincimi bol suyla yıkayıp süzeceğim. Nişastası gitsin diye. Yağımız ısındı. Bu arada patateslerden kızartmaya başlayalım. Da doğruyorum bu arada. Gördüğünüz gibi çok iri olmayacak. Şöyle birkaç parçaya bölseniz yine bunu da böyle küp küp, çok büyük olmasın, doğruyorum. Orası kızara dursun. Bu arada köfteyi yoğuracağız. Şöyle biraz zeytinyağı demiştim. Üzerine baharatlarımı ekliyorum. Ve bir kaşık da unum var. Bunu bir güzel yoğuruyorum. Kızarttıklarımızı yağını çeksin diye kağıt havlu veya peçete serdiğimiz bir tabağa alacağız. Köfteden de şöyle küçük misketler şeklinde ufak ufak yoğurduktan sonra bu parçalar koparıyorum ve bir kenara ayırıyorum. Bunları da kızartacağız. Şimdi patlıcanları da çıkarıyorum. Yeterince kızardı. Sıra geldi köftelerime. Köfteyi de kızarttıktan sonra domatesle bir sos hazırlayacağız. Sonra assolist sahneye gelecek. Kim o? Pirincimiz. Şöyle şunu da alırsak tamamdır.
Evet, bakın köftelerin hepsini misketler haline getirdik. Dilerseniz yapışmasın diye aralara un da serpebilirsiniz ama zaten hemen yapacağımız için çok yapışma fırsatı olmayacak. Bunları da kızartıyoruz. Bakın köfteler de kızardı. Çok kurutmanıza gerek yok. Zaten yağımız kızgın. Şimdi bu arada gelelim diğer bir tavaya. Zeytinyağı döküyorum biraz. Sarımsaklarımı ekledim. Sarımsakları bir tur kavuracağım. Sonra üzerine domatesleri rendeledik. Domatesleri ekleyeceğiz. Diğer bir tarafta da şunun altını da açalım. Pirincimi koyuyorum. Yıkayıp süzmüştük hatırlarsanız. Oldukça suyu süzüldü. Şimdi bu pirinci burada çok uzun süre değil, bir üç dört dakika haşlayacağız. Tabii üzerine kaynar su ilave ediyorum. Bu suyu sonra süzeceğiz. O yüzden hani bunu ölçü gibi düşünmeyin. Sadece pirinci haşlatıp yumuşatması için bu. Ve bu burada bir üç dört dakika kaynayacak. Bir yandan biz ne yapacağız? Sarımsağımızı kavuruyoruz. Bunu dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Çok önemli değil ama ben diş diş güzel oluyor diye öyle koydum. Çok kurutmaya gerek yok. Domatesi üzerine ekliyoruz. Bunun içerisine biraz tuz ilave edeceğiz. Çok fazla eklemenize gerek yok. Birkaç dakika bu burada kısık ateşte pişecek. Bitti mi? Tabii ki hayır. Onlar orada hazırlanırken biz şimdi pilavı pişireceğimiz tencerenin dibini bir güzel yağlıyoruz. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını dökün. Tencerenin altını yağlayıp bir kenara aldım. Sonra o başta ayırdığımız patatesleri şöyle çok ince olmayacak, çok kalın da olmayacak. Şöyle doğruyorum ve bu tencerenin dibine bir güzel diziyorum. Bu arada sosumun altını kapatıyorum. Kızartmaların üzerine döküp bir güzel karıştırıyorum. Pirincin de altını kapatıyorum ve bu içinde pişirdiğimiz suyu süzüyoruz. Evet, patateslerin üzerine süzdüğüm pirinçten bir güzel dağıtıyoruz. Şimdi o diğer tarafta birbiriyle harmanladığımız bütün kızartmaları buraya bir güzel döküp yayıyoruz.
Bu, bu pilavı çok seveceksiniz, çok beğeneceksiniz. Ben yediğim bir yerden almıştım tarifini ve hayran kalmıştım. Odur budur da böyle vazgeçemeden yapıyorum. Evet, bakın çok güzel görünüyor. Yemesi de inanın çok keyifli. Şimdi kalan pirinci de bunun üzerine döküyorum. Bir güzel dağıtıyorum. Evet ve şöyle kaşıkla biraz üzerine bastıra bastıra dağıtın. Şimdi ne yapacağız? Bitti mi? Bitmedi. O başta bir tereyağımız vardı ya, sonradan içine ekleyeceğiz dediğimiz. Onu bir tavada güzelce eriteceğiz. Evet, tereyağını bir kaba aldım. Şöyle bir güzel eritiyorum. Şimdi bunun üzerine gezdireceğiz. Sonra altını hatta şimdiden açabiliriz. Kısık ateşte bunu böyle, zaten pirinçleri neredeyse pişirdik. Bu, bunlar ince olduğu için ve çabuk piştiği için problem olmuyor. Şöyle altını açalım. Bir saat kadar kısık ateşte bunu pişireceğiz. O patatesler altına bir tek koyduğumuz şu an çiğ patates var. O da tencerenin altına döktüğümüz zeytinyağı sayesinde zaten kızaracak. Biraz bol yağlı bir yemek oldu ama inanın tadı çok güzel. Şöyle o tereyağının içine yine ben bir kaşık zeytinyağı ilave ediyorum. Bunu burada kızdırıyorum. Yağımız eridi. Kapatayım altını. Bunu güzelce şöyle pilavın üzerine dengeli bir şekilde gezdirin. Her yerine gezdirin lütfen. Şöyle kaşıkla güzelce yayın. Bu yağ şimdi zaten aşağı doğru süzülecek. Bu arada farkındaysanız tuzu hiçbir yerde belirtmedim. Ee, köfteye bolca tuz koymuştuk ama o diğer kızartmalara biraz aslında tuz serpmemiz gerekiyordu. Ben normalde de tuzu çok tavsiye etmediğim için atlayabiliyorum. Siz onları umarım tuzlamışsınızdır. Evet, şimdi bunun kapağını kapatıyoruz. Bunu yaklaşık bir saat kadar böyle demlene demlene, hani normal pilav pişirir gibi değil, hiç su da eklemeyeceğiz. Bu burada böyle kısık ateşte kendi demlenecek.